Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen fenomen dizisi Yalı Çapkını'nın yepyeni bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizinin akşamki bölümünü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor ve tabii ki yeni bölümde olacaklar herkesin ilgisini çekiyor. Sizler yeni bölümü sabırsızlıkla beklerken ben de 9. bölüm setinden en özel kamera arkası görüntüleri bir araya toplayarak paylaşıyorum. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.